Hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber bu basketbol oyununa devam ediyoruz. Bir sürü video atamıyorum. Çok hastaydım. Ve hastalığın az bir şey geçti. Size sevinirim. Merak etmeyin yani video falan atmayacağım falan yok. Bir de bu e, şey basketbol oyunu çekiyorum. Devam ediyorum. Sadece oyunu bazen giremedim. En son iki yüz on üç olmuştu da yedi yüz K'ya gidiyoruz. Aynen. yedi yüz K'ya üç olduk biz. Yoksa hatırlamıyorum. dört yüz, beş yüz, altı yüz. yedi yüz K'ya gidiyoruz. Oyun sesini kısacağım. Heh. Tamam, devam edelim. Oyun sesi biraz fazlaydı. Hatta şöyle yapak bir dakika. Bugün sizlerle arkadaşlar biz şu an kaça gidiyoruz? Bak. Gidin bakalım bir kaça gidiyoruz şimdi onu. Hı. altı yüz otuz değil mi? Bunu bir milyon yapacağız. Yani kısaca en sona gideceğiz bugün. Ha, yanlış duymadınız. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani şu sona gitmeye çalışacağız. Yani gidebilirsem yani. Bu arada niye yukarıda bir, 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 iki, iki, üç yazıyor? Neyse, sorgulamayacağım. Sorgulamak yok. Hı. A Y M F. Arkadaşlar kanala abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Bu tarz videolar için devamı gelsin diye. Daha bir kalite için devam edelim böyle. Ha, altı yüz otuz, altı yüz otuz gidiyoruz. Şimdi bir pet daha açalım. Bir pet gidip bir pet daha açalım. Ee, beş K hemen gidip açalım. Orada kedi. Hadi. Bir dakika. Bana kediden kaç tane var? Vallahi beş tane var. Arkadaşlar kediyi de büyütüyoruz. Kedi, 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 kedi. Vallahi oldu. Büyük kedi. Yaşlı kedi. Gel bak. Kaç veriyor? yüz bin. Tamam. On üç, altı tane, on üç tane, on üç tane, on üçten takalım. Tamam. Bir dakika, ben en iyi taktıysam. En iyi tak. Bir şey değişti mi? Hayır. Bir şey değişmedi. Ben yeni takmışız. Tamam, şimdi sence kaça gideceğiz? iki yüz yetmiş iki olduk. Bakalım altı yüz otuza gidiyorduk. Şimdi kaça gideceğiz? yedi, sekiz yüz, sekiz yüz ona. Wow. sekiz yüz on güzel.
sekiz yüz on güzeldir. Biz on dördüncüymüşüz bu arada bak. Ben üç, üç yazıyor. üç sağda küçükten var abi. Ya niye yukarıda niye öyle? Ben onu anlamadım. İkisi de aynı yere mi atlıyor acaba? Oyunda bug'ı mı? Benimle alakası yok. Kardeşimde de diğer YouTuber'larda da öyle. Yani diğer kişilerde. sekiz yüz on bu arada. Gidip bir tane daha pet açacağım. Hmm. Açalım. Epic geldi. Mayon. Evet. En iyisini tak. Tamam. üç yüz on olduk şimdi ise. Şunlardan da toplayalım az bir şey. Zaten biz alıyoruz ya, diğerlerine bir şey olmuyor. Zaten sıkıntı yok. Devam edelim. üç saniyemiz var. üç saniye sonra atlayacağız. Hadi bir. Başla. Atla. sekiz yüz ona gidiyoruz. Şimdi kaça gidiyoruz? Görüyorum dokuz yüz. dokuz yüz otuz. Bence kolay gidiyor. Bir tane daha pet atacağım şimdi. Peki bir tane daha pet atacağım. Hemen gidelim, bir tane daha pet açalım. dokuz yüz ona gidiyoruz. Bence hemen başladık. Belki iki milyon da yapabiliriz ha. Yani böyle kolay geldik mi? Yani gelebiliriz kadar. Şu andaki amacım bir milyonu geçmek. İyi hak. üç yüz on altı K. Bir şey fazla bir şey değişmedi. Ama yine de bir farklılık gösteriyor. Zaten amacımız sadece şu bir milyonu geçmek. Ve bir milyondan sonra bir yüz K'dan tekrar başlamak. Evi tatmayacağım arkadaşlar bu arada. Onu size söyleyeyim. dokuz yüz elli K'ya gidiyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Rabbit hiçbir zaman atmayacağım. Bana biz üçüncü herhalde. Yo, biz şu an ikinciyiz. Üçüncü müyüz? Kaçıncıyız lan biz? Aynen biz yo dokuzuncuymuşuz. Hmm. Tamam. Bir dakika lan. Ne yapalım, biz üçüncüyüz lan. Üçüncü müyüz? E şundan çekilmiyor ki. İkinci çekil oradan. Hop atla. dokuz yüz elli K, dokuz yüz elli K gidiyoruz yine. Devam. Atla hadi. Geliyor mu? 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 Arkadaşlar bu arada sınav haftası. Sınavlarda bir yandan çalışmam lazım. Matematik sınavından çıktım bugün. Yani kolaydı ya. Fazla şey değildi. Zor değildi. Yani YouTube'da şey yapmayın. Sadece sınavlarınıza çalışın. Çünkü sınavlar daha önemli yani derslerden. Ay derslerden arka şeyden, teknolojiden. Yani ben sizin yerinizde olsam şey yaparım. Hmm, derslere daha çok çalışırım. Ama ben zaten derslere de çok çalışıyorum. Yani bir, sadece bugün video çekeyim dedim, yani can sıkıntısı. Oturuyordum çünkü. Yarın sınav var ama ona rağmen Yarınki sınav var. dört yüz yirmi üç oldu. Yarın sizin sınavlarınızı da yorumlara yazın. Benim yarın şey sınavı var. Fenle Türkçe var. Aynen, fenle Türkçe var. dokuz yüz mü? bin dokuz yüz yetmiş. Gidiyoruz hadi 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 dokuz yüz yetmiş. dokuz yüz yetmiş hadi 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 hadi. Güzel gidiyoruz ha. sekiz yüz elli beş. dokuz bin lira beş bin lan. beş bin sekiz yüz elli beş. Yani bir tane daha pet atacağım. Böyle hıp hızlı hıp hızlı ilerleyeceğim. Aç aç aç. Durma durma durma. Ben kaç tane kedim oldu ya? Üçüncü mü? İkinci mi? Üçüncüymüş. Hadi be. O zaman arkadaşlar ben on bin yapayım. Bak ultimi çalıştırayım. Ben on bin yapayım arkadaşlar. Öyle geleyim çünkü on bin yaptıktan sonra iki tane pet atacağım. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar otuz dört bin yaptım. Birazcık yani sadece bir beş dakika bekledim, otuz dört bin oldu. Ya biraz <laughs> biraz abartmış olabilirim. Nadir çıktı lan. Nasıl çıktı lan nadir? Ne geliyor? Ortak ama ben kedi istiyordum. Lan şimdi kedi vermeyesi mi geldi? Ha, hadi bir tane daha kedi ver lan. Ver lan bir tane daha kedi bize. Miyav miyav. Miyav istiyoruz biz, miyav. Biz miyav istiyoruz. Lan miyav istiyoruz lan, bir tane hakkım kaldı lan hadi. Hadi miyav hadi. Senin vereceğin işi. Gidip hemen bir tane daha atlayayım. Hemen bir tane daha atlayak. Atla. Hemen bir tane miyav versin şu. Ver bize bir tane miyav. Miyav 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 miyav. Ben, ben niye oraya gidiyorum lan? Hadi miyav hadi miyav. Hadi miyav miyav. Hadi miyav istiyoruz biz. Hadi ver lan. Hadi lan. Hadi lan. Ya ben oyunu bırakamıyorum ya. Bak. İstemediğimiz zaman gelir, istemediğimiz zaman gelmez. Bu arada üç yüz altmış üç olmuş bu arada. Hayırlı olsun arkadaşlar. bir milyonu geçtik. Bakın şimdi. İyi izleyin. bir milyonu geçtik. Bak atlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Wink'te bir şey oldu. Bak, bakın şimdi iyi izleyin. Bir daha gösteriyorum. Bak. Geçiyor. Bak şimdi aşağı doğru bakın. Bak bak. Bak gördünüz mü? Bak artı bir yazdı. Bak gördünüz mü? Bu yüz kanın tam sağ tarafındayım.
Var ya. Bak. Bir daha atlıyorum. Bak şimdi sadece yüz K bak. Hıp hızlı gidiyorum. yüz K'ya bakın. yüz K'ya bakın. Hop. Gördünüz mü? Bir tane daha atlayalım gidelim diyecektim ki maalesef gidemiyoruz. Maalesef. Keşke durmasaydım ya. Sadece otuz iki tane şey, pardon. yirmi sekiz tane şey istiyorum. Elmas. Sadece yirmi sekiz tane elmas istiyorum. Yapacağım buydu. Benim yarım sınavım var ama ben buna şey yapıyorum. Hayır, bir şey olmaz, bir şey olsun. Ben zaten ben çalışıyorum. Birçok şeyden hemen şey biliyorum. Hop, fış. altı bin. Hadi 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 hadi. Kedi çık hadi, kedi çık, kedi çık, kedi çık, kedi çık, hadi videoyu bitirelim. Ee, video bitti. Bari kaç tane köpeğimiz oluyor? Köpek falan çıktığını gördüm çünkü. iki, dört tane, üç tane de kedimiz var. üç tane kedimiz var. Hmm, tamam. Bir dakika lan. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bence burada kalalım çünkü amacımız bir şeydi. Bir milyondu. Konuşmayı unuttum. Şimdi bir gelin geriye taklayalım. Bir şey değişmedi. Neyse o zaman bugün burada kalalım. Bugün biraz video kısa oldu. Yapacak bir şeyim yok. Ya yakında sınavlar başlayacak diyecektim. Başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Video abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Ve